Gülüm seni koparmışlar. Hoyrat ele fırlatmışlar. Adına, adına da türkü yazmışlar. Hesabım var. Bugünler de gelir geçer elbet. Aldırma gönlüm. Hayat yine güzel bak. Kuşlar yine gökyüzünde. Yine deniz mavisi bu kainat. Rüzgar, rüzgar yine ismini fısıldar. Radyolardan geçer yine her gece adın. Buruk bir şairdir özlemin bu hayata. Aldırma. Hep isyandır gecekondu sokaklarına sesin. Kağıdın, kalemin. Derin bir sitemdir bu ülkeye ve nice yarınlara gebe. Ardında bıraktığın nice yürekler, sevmesini bilmiyorsa o eller, gözyaşı dökmeye güçleri yoksa hiç, sevginin ne demek olduğunu bilmiyorlarsa, unut gitsin. Sen yeter ki aldırma. Bırak öyle derin derin düşünmeyi, yeniden merhaba de dağlara. Bir of çek şöyle gökyüzüne isyankar. Aynada bir bak kendine. Yine bir başka tara saçlarını ve değer ver aldığın nefese. Karanlığa inat. Dünya yine güzel bak. Hayatsa hep yaşamaya değer. Ölmez sağ kalırsam eğer, korkma ey gönlüm. Hesabım var. Hesabım var.
Gülüm dünya yine güzel, hayat yaşamaya değer. Ölmez sağ kalırsam eğer, hesabım var var, hesabım var.
Uğraş biter, gün savuşur. Sanma duvarlar konuşur. Sevenler elbet kavuşur. Hesabım var. Şimdi ay karışıyor bulutların arasından gökyüzüne. Güneş hüznünü siliyor geceye. Ve yok oluyor ardında bırakarak yıldızları. Bir dilek tutuyorsun yalnızken şimdi. Olmasını bekliyorsun. Duvarlar üstüne üstüne geliyor. Konuşmuyor bir türlü. Kavuşmuyorsun. Gerçekte olmuyor hayaller. Ellerin titriyor. Sesini açıyor karanfiller. Onu haykırıyorsun. Gönlüm, sen şimdi ona mı ağlıyorsun? Yitip gidene, olup bitmişe, dua mı ediyorsun yoksa gökyüzüne? Ah gönlüm.
Bak söyleyen ne güzel diyor. Şimdi kulak ver ve dinle. Tüm içinden geçenleri at bir kenara. Ve dinle bak ne diyor.
Gülüm dünya yine güzel, hayat yaşamaya değer. Ölmez sağ kalırsak eğer, hesabım var, var. Gülüm yine dünya güzel, hayat yaşamaya değer. Ölmez sağ kalırsak eğer, hesabım var, var, hesabım var. Gülüm dünya yine güzel, hayat yaşa.